Yani ben dört bin kilowatt saatin üstüne çıktığımda bana ne kadar fatura gelecek? Elektrik faturalarınızda iki bin yirmi altı yılı itibariyle limitlerin aşağı düştüğünü size daha önce videolarda anlatmıştım. dört bin kilowatt saatin üstünde bir tüketim yaparsanız iki bin yirmi altı yılında elektrik hesaplama birim fiyatlarınız bambaşka noktalara gidiyor. Çok daha yukarı çıkacağını söyledik. Peki siz kendi elektrik faturanızı nasıl kontrol edebilirsiniz? İşte bu sorunun cevabını hızlıca E P D K'nın fatura hesaplama modülünden bulabilirsiniz. E P D K, Elektrik Piyasası Düzenleme Kurumu'nun resmi sitesinde böyle bir hizmet yapmış. Bence çok kıymetli. Birçok videomuzda da bundan bahsetmiştim. Burada tarife kapsamını S K T T olarak seçiyorsunuz. dört bin kilowatt saati geçen arkadaşlar ben ne kadar ödeyeceğim sorusunu yanıtlamak için burada S K T T seçiyor. İlk ve son okuma tarihlerini bir aylık bir periyot yazabilirsiniz. Örneğin bir Eylül ile otuz Eylül arası yazabilirsiniz. Hemen altında S K T T tanımı var. Burada da birçok evde tek terimli tek zamanlı mesken A G olarak adlandırılan abone grubunda oluyor evler. Farklı abone gruplarındaysanız eğer burada kendi abone grubunuzu bulup seçmeniz gerekiyor. Altında da bir aydaki toplam tüketim miktarınızı yazıyorsunuz. Ben örnekte yedi yüz on iki kilowatt saat olarak yazmışım. Hemen altında hızlıca bize hesapla düğmesine tıkladığımızda dört bin elli yedi T L'lik bir fatura gelmesi gerektiğini söylüyor. Eğer S K T T abone grubundaysanız ve yedi yüz on iki kilowatt saati mesken grubunda harcayıp çok daha yüksek bir fatura ödediyseniz dağıtım şirketine bu durumu bildirip aradaki farkın neden olduğunu izahat isteyebilirsiniz. Çünkü E P D K'nın bu size göstermiş olduğum fatura hesaplama modülü resmi web sitesinde olan bir modül ve burada yazan rakamın size faturalandırılmış olması gerekiyor. Bazen faturalandırma ile ilgili farklılıklar, problemler oluşabilir. Buradan her zaman teyit edebilirsiniz. S K T T olmayan klasik abone grubu da yine burada tarife kapsamında perakende satış seçerek S K T T olmayan zaten iki tane seçenek göreceksiniz. Çok net oradan da şu anki faturam acaba doğru mu değil mi onu da teyit edebilirsiniz. Kıymetli bilgiyi, doğru bilgiyi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.